Yapmıyor. Hadi artık şimdi başlayalım. Bu ihanet için gerçekten üzgünüm ama inan başka seçeneğim yok. Sefleri durdurmak adına bir şansımın olması için doğrusu nano giysiye hem de tam bu giysiye ihtiyacım var. Basit bir asker burada işe yaramaz.
Ne olduğunu gerçekten anlamıyorum.
Hazırsın Prophet. Giysin Seflerin nano sistemlerini öğrendi. Geri gitmek zorundasın. Sen bizim en iyi umudumuzsun.
Seni sapık orospu çocuğu. Biliyordun. Giysilerin simbiyotik olduğunu biliyordun. Adamlarımı bile bile ölüme götürdün.
Ben onları insan ötesi savaşçılar yaptım. Sen de askersin. Gerektiğinde kurban vermeyi iyi bilirsin.
Yalan söyledin.
Belki de gerçekler konusunda tutumluydum, evet. Ama başka ne seçeneğin vardı ki? Şimdi senin ne seçeneğin var? Sefler geliyor Prophet. Yakında normal askerlerle onları durduramayacağımızı biliyorsun. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz. Ve ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama doğrusu hepimiz çoktan öldük.
Giysi açılmayı reddediyor. Aşırı yükleniyor.
Durdurun. Öldürün ama nano giysiye zarar vermeyin. Kafasına sıkın.
İyi denemeydi teneke adam. Uyku vaktin geldi.
Tara hayır. Tara beni dinle.
Tamamdır, güvendesin. Ben CIA'denim. Özel harekat ekibinden. 3 yıl önce SEAL'dan ayrılıp bu işe başladım. Prophet ve Gold'u getirmeleri için takımına emir veren benim. Ama o iş olmadı tabii.
Tamam, bak. Daha sonra açıklayacağım, tamam mı? Şu anda Sefler burayı istila ediyor. Bizim Hargrave'i çıkarmamız lazım. Adam komple delirmiş. Gezegendeki iş bitirebilecek tek insan kendi kaldı sanıyor. Sefler hakkında hayati bilgiye sahip. 100 yıl önce Tunguska'da onların teknolojisini çaldı ve o zamandan beri üzerinde çalışıyor. 3 yıl önce babamın öldürüldüğü Lingshan'daki olayların arkasında da o vardı. İstilaya karşı koymak için bir planı var ve ne olduğunu öğrenmeliyiz. Yönetim katında yuvalanmış. Şu taraftan. Yoğun güvenlik önlemleri var. Kimse onunla yüz yüze gelemedi. İnan bana, ben de denedim. İçeri zorla girmelisin. Ben piste çıkacağım bir aracımızı koruyacağım. Onu dışarı getir, orada buluşalım. Herifi dışarı çıkarıp konuşturacağımız bir yere götüreceğiz. İletişimde kalıp seni bilgilendireceğim. Hadi şimdi git.
Taktiksel seçenekler mevcut. Hargrave'i bul ve çıkar. Jacob Hargrave'i bul ve yüzleş. Maksimum gizlilik.
Hı? Bu da ne? Ha?
Maksimum gizlilik.
Ateş geliyor. Adam vuruldu. Adam vuruldu. Anlaşıldı. Sipere dönün ve tetikte olun.
Maksimum gizlilik.
Adam vuruldu. Adam vuruldu. Onu kaybettik. Siktir.
Maksimum gizlilik.
Hı? Alan temiz. Görünürde hedef yok. Tamam. Yerinize dönün.
Maksimum gizlilik.
Maksimum gizlilik.
Öldü. 50'liği kurun.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
İşte buradasın. Theseus nihayet geldi. Hoş geldin. Bu kadar çok çabanın karşılığı bu mu? Bütün labirenti çözdükten sonra en azından ölmeden önce canavarı görmek isterdim. Artık olan oldu. Buyur gel. Maskeleri çıkaralım. İşte ben buradayım. Şaşırdın mı? Ben şaşırırdım. Şaşkınlığın tadını çıkar oğlum. Aniden bir kalp atışı ve mideye hücum eden o üstün salgılar. Çok güzel bir histir. Ben öyle bir şey hissedeli çok uzun zaman oldu. Belki 100 yıldır bütün zevklerim sadece zihinsel oldu. Ama Carl Rush reddetti. Ama ben ölümsüzlüğü seçtim. Prophet'ın giysisini ben giyerim diye umut ediyordum. Bize getirdiği silahları kullanırım, zırhını giyerim demiştim. Labirente girer ve canavarla kapışırdım. Ama şimdi sen, Prophet'ın başladığı şeyi sen bitirmek zorundasın.
Çık oradan Alcatraz.
Dur. Bekle. Bulmacanın son parçasını da yanına al. Masanın üstünde. O şırıngayı al.
Şırıngayı al.
Al onu. İşte orada Tunguska iterasyonu. Tüm kapıların anahtarı.